Evet arkadaşlar, bir diğer sorumuz idare hukuku konusundan arkadaşlar. Yine öncüllü bir soruyla karşı karşıyayız. Yukarıdakilerden hangileri genel idare kolluk makamları arasında yer almaz? Hangisi genel idare kolluk makamları arasında yer almıyor? Bakalım genel idare kolluk makamlarını yazdığımızda arkadaşlar, genel idare kolluk makamlarını yazalım bir öncelikli olarak. Genel olarak Bakanlar Kurulu, İçişleri Bakanı, Vali, Kaymakam ve Bucak Müdürü. Bunlar genel idare kolluk makamlarımız. Soruya geri dönecek olursak arkadaşlar, Genelkurmay Başkanı genel idari kolluklar arasında yer almaz. Bize neyi soruyor? Yer almaz. Milli Savunma Bakanı yine genel idare kolluk makamları arasında yer almamakta. Kaymakam genel idare kolluk makamları arasında. Bakanlar Kurulu yine genel idare kolluk makamları içerisinde yer almakta. Yani doğru cevabımız 1 ve 2 öncülleri olacak. Yani Bursa şıkkında bize verilen doğru cevabımız Bursa 1 ve 2 arkadaşlar.